Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir modelle geldik. Çok eskilerden video deneyimi daha başarısız oldu. Anlatımın biraz daha kötü oldu. Bazı videoları açıyorum, ben bile anlamıyorum. O derece bir anlatımın oldu. Videolarda kalan bir modeli tekrardan gün yüzüne getirdik. Arkadaşımız istedi. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. Beyaz renk tomurcuğunda kullandım. Bu nar çiçeğini kullandım. Alt zeminin yeşili de bu. Ben söylediğim gibi her zaman böyle bazen şerit kurdelaların üzerine yapıyorum, yazmaları ziyan etmemek adına. Modelimiz de bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim yakından. Modelimiz bu. Hem kolay hem de güzel bir model. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. İlk başlarken diye başlıyorum ben her zaman. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki çektim. dört zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. iki adet sıkı iğnesi yapıyorum. bir ve iki. iki adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. iki zincir çektim, başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. bir, iki sık iğnesi yapıyorum. iki. iki adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. iki zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi ben buraya e, yaprağımızın zeminini oluşturacağım bu şekildeyken. Ne yapıyorum? on adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dönüş yapıyorum. İstediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben bir, iki, üç, dört, beş bu altıncıdan dönüş yaptım. Buradaki önümdeki tepede sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar dönüş yapıyorum. Başına bir alıp boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, tekrar girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım.
Başını üç kez aldım tığımın, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başını üç kez alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekildeyiz. bir, iki, üç, dört. dört zincir, son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci yuvada sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir girdim, kapattım. altı zincir çekip kapattım, bir yuva oluşturdum. üç zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Son kez başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir, son trabzan arası girip kapatıyorum. Buraya altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yuvanın içerisine yedinci sık iğnemi sabitliyorum. Bir sık iğnesi daha yaptım yuvaya. Şimdi buradaki iki trabzan arasına giriyorum. Bakın altındaki. Hani iki sık iğnesi yapıyorduk ya oraya. İki sık iğnesi yaptım. İki zincir çektim. Hemen aşağıdan yandaki tığ battıya girip sabitledim. Tekrar iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum yine. iki sık iğnesi, iki zincir, yandaki tığ battıda sabitliyorum. iki zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir, bu aradan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum tekrar. iki zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. iki zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir, bu ara boşluktan girip kapattım. iki tane sık iğnesi yapıyorum. Yani bu şekilde aramızı veriyoruz. iki zincir çekip yanda sabitliyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bakın bu motif bittikten sonra ben arasını bir, iki, üç, dört, beş, şu da altıncı. altıncıdan dönüp bu işlemi yaptım. Yine burada beş tane yapacağım. altıncıdan dönüp önündeki tepede kapatıp yuvam oluşturacağım. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi geçelim çiçeğinin yapımına. İpimi tığıma sabitliyorum. Başına da bir alıyorum. Burada ortada altı zincirli bir yuvamız vardı. Buraya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu birinci. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü. Üç tane trabzan yaptım. Üç adet de zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. Üç trabzan daha yapıyorum şimdi buraya. Araya üç zincir çektikten sonra. Evet, üçüncü trabzanı da yaptım. Yani üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüş yaptım. Buradan ilk trabzanın tepesinde yedi zincirimi sabitliyorum. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu yaprağın tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüş yaptım. Bu araya girip kapattım. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girdim, kapattım. Başına iki kez alıp bu yedi zincirli yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu ara boşluğa girip kapatıyorum. Başına iki alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu ara boşluğa girip kapatıyorum. Başına iki alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş zincir bu ara boşluğa girip kapatıyorum. iki, dört, beş oldu. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. Bu altıncı. Ben on iki tane yaptım arkadaşlar bu işlemi. iki, dört, altı oldu ya, on iki tane olana kadar bu işlemi yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım aradan yedi. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. on iki tane olana kadar yapıyorum. on iki tane olana kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki yaprağın uç kısmına girip sabitleyip bir adet de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şu anki işlemimiz budur. Beyaz rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burada üç trabzan, üç zincir, üç trabzan yapmıştık altında biliyorsunuz. O üç zincirli alana giriyorum bakın. Buraya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapatıyorum. Bu birinci. beş zincir çekip girip kapatıyorum. Bu ikinci. beş zincir çekip girip kapatıyorum. Üçüncü. beş zincir çekip girip kapatıyorum. Dördüncü. beş zincir çekip girip kapatıyorum. Beşinci. Bir de zincir çekip ipimizi yine kesiyoruz. Bakın. İplerimizi temizleyelim. Bu tarz modeller hem kolay, hem kullanımı kolay, hem de güzel arkadaşlar. Hem de yapımı kolay. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.